Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir oyuncularından yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bugün Gazi Koşusu töreni vardı ve Uzak Şehir oyuncuları bu törende bir araya geldiler. İşte sizler için Gazi Koşusu'ndan yepyeni görüntüler ve oyuncularımızın birbirinden özel muhteşem kareleri videomuzda. Herkes Uzak Şehir'in ikinci sezonunu dört gözle bekliyor ve tabii oyuncularımızın yaz boyunca nerede nasıl tatil yaptıklarını da merak ediyorlar. İşte sizler için oyuncularımızın tatilinden yepyeni kareler, özel görüntüler yayınlanıyor. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.